Bir gün boyunca penguen olacağız. Ve penguenlere özel suya daldık. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de bir gün boyunca penguen oldum ve penguen paketini aldım arkadaşlar. Sizlerin tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bu arada arkadaşlar boğazım ağrıdığı için biraz yani boğazım ağrıyor dediğim gibi, o nedenle çok yüksek sesle konuşamayacağım. Kusura bakmayın. Ay gerçekten ağrıyor ama. Evet, sizler için tabii ki video çekeceğim yine. Bakar mısınız arkadaşlar, penguen oldum. Yaşasın, bir gün boyunca penguen olacağız. Herkese merhaba bu arada. Merhaba. Vay canına, herkes hoş gelmiş. Mutluluklar getirmiş. Hadi bakalım gidelim artık ve şimdi bu arada size evimi de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Burada evimin dışına böyle desenler yaptım. Aynı şekli evimin içine de yaptım gördüğünüz gibi. Bakın nasıl olmuş sizce, yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ay çok tatlı gerçekten penguenler ama bu penguen biraz sinirli gibi duruyor. <laughs> Bakın sinirli biraz. Ama onun dışında beğendim. Bu arada terlik giyiniyoruz. <laughs> Aa, gerçekten terlik giyiniyoruz. Ev terliği olabilir, iyi fikir. Şimdi penguenler ne yapar arkadaşlar? Penguen gibi orada olduk zaten. Fark ettiyseniz. Bu arada arkadaşlar yeni bir paket gelmiş. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Bu videomu da izleyebilirsiniz yakın zamanda. Evet, şimdi arkadaşlar hemen robotun oralara gideceğiz ve orada penguenlere has şeyler yapacağız. İlk öncelikle penguen gibi orada olarak geziyoruz derken aşağı düşmek. Gerçekten ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Buradayım. Ya arkadaşlar siz de düşmeyin ya. Hadi bakalım buluşalım burada. Selfie çekmek istiyorum. Hop. Evet, şu anda gördüğünüz gibi selfie çektim. Bakar mısınız? Nasıl olmuş arkadaşlar? Evet, şimdi arkadaşlar suda yüzeceğiz penguenler gibi. Ay bakalım, bir de buzlu su gibi duruyor. Zaten öyle sayılır. <laughs> Şimdi dalacağız, suyun altına dalacağız. Arkadaşlar suyun altına dalma bug'ını sizlere göstereyim. Şöyle. Bu arada birkaç arkadaşımızın ismini okumak istiyorum ben. Efsun, Melek, Daç, Eslem Oyunda, Elvin, P Queen, PK Queen, PK Queen aynen. Arkadaşlar penguen olduk bir gün boyunca ve penguenlere özel suya daldık. <laughs> Hadi bakalım, bazı suya dalan arkadaşlarımız da var. Şöyle. Olmuyor ki arkadaşlar, ben suyun altında selfie çekemiyorum. Suyun altında selfie çekme Bug'ını yorumlarda yazın. Evet, hazır çantamız varken bir penguen olarak okula gideceğiz. Hadi bakalım. Okula gidiyoruz ve geldik. Arkadaşlar dediğim gibi sesim biraz değişik çıkabilir çünkü yok, boğazım ağrıyor, bayağı boğazım ağrıyor. Şimdiden özür dilerim o yüzden. Evet Özlem sinirlendi birine, neyse. Evet, kitabımızı çıkardık gördüğünüz gibi. Merhaba çocuklar diyor. Merhaba. Merhaba öğretmenim diyemiyorum. Yazayım, kalkayım bari, yazılıya kalkacağım çünkü. Merhaba öğretmenim. Portekizce. Aa, hazır Portekizce demişken ben Portekizce şarkı söyleyebiliyorum arkadaşlar. Bunu söylemek istedim çünkü siz benim ailemsiniz değil mi? Evet, görev ceza videosunda belki söyleyebilirim. Ve yakında görev ceza videosu gelecek. O yüzden görev ve cezalarınızı yorumlarda bekliyorum. Ama arkadaşlar şunu da bekliyorum yorumlarda. Değişik bir görev ve ceza yazın. Yani hep robotla yarış, yani evine git, arkadaşlık sil falan o tarz şeyler yazmayın. Bir de çok değişik cezalar verirseniz eğer görevinizin çıkma olasılığı daha da yüksek olur arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi kitabımız hala elimizde. Evet, hazır buraya gelmişken bunlardan yemek istiyorum. Yalnız uçan hamburgerler nereye gitti? Arkadaşlar uçan hamburgerler uçup gitmiş. Ne? Gerçekten inanamıyorum. Hadi şimdi evet, gidelim. Şu cupcake'imizi de yiyelim. Ders zamanı diyor. Tamam, ders zamanı madem gelelim. Evet, direkt kaptık Özlem ve ben. Ders zamanı diyor. Tamam tamam. Okul sınavları. Ay, okul sınavı. Allah. Hoca yazılı yapacak. 1, 2 eksi 1, 1, 1, 1, 1. 2 artı 2, 4, 4, 4. 4 efendim, 4. Evet, 2 artı 2, 4, 4, 4. Ya 4 işte, 2 çarpı 4, 8, 8, 8. Yaşasın. Evet, hoca ya cevap verdim. Beni beğendi hoca. <laughs> İyi madem. Şimdi buradan çıkalım ve penguene çok benzeyen bir hayvan kullanmak istiyorum. Penguene benzeyen hayvan olarak siyah beyaz bir hayvan kullanacağım. Osman gayet iyi bence. <laughs> Osman'cım, değil mi? Osman gayet iyi. Koyun da güzel ama Osman daha güzel. Osman daha sevimli. Osman'a bir şeyler de giydirelim hazır giymişken. Ve penguene benzemesi için daha çok. Şöyle anam çok tatlı oldun Osman. <laughs> Şimdi bunu da giydirebiliriz aslında. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu o kadar da güzel değil. Bu olsun ya. Ama Osman kralımız bizim ya. Öyle yapmayalım. Tamam, tacını takalım.
Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Şimdi evet, gördüğünüz gibi şu anda evet arkadaşlar hemen Osman'ımızı da çıkardık ve robota yarışmak istiyorum. Bakalım penguen olarak birinci olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hadi gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar Pet Parade'de yarışıp penguen var mı yoksa yok mu onu test edeceğim. Bu arada arkadaşlar takipte kalın çünkü 100.000 abone olmak üzereyiz. Hatta 100.000 aboneye ne kadar hızlı ulaşırsak o kadar iyi. Çünkü 100.000 abonede size harika ötesi bir sürprizim olacak. 3, 2, 1. Hadi artık ya başla. Ve başladık ya, hız kostümü giyenler tabii ki önde ve herkes hız kostümü giyiniyor bu aralar. Herhalde çok popüler. <laughs> Bence ayıcık kostümü daha güzel ama sizin tercihiniz tabii ki. Hop şöyle bir gelelim. Aynen öyle geldik. Tam çok iyi gidiyoruz. Allah. Şöyle geçelim. Hayır ya. Bu arada arkadaşlar dans ederek daha hızlı gidiyor. Size de verdiğim taktik olsun bu. Şampiyon sensin diyor ya. Teşekkür ederim Esila'cığım. Şimdi buradan gidiyoruz. Evet, burada ara sıra kayboluyorum ben arkadaşlar ya. Şurada ne var? Neyse bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye ya. Düştüm. Bana ne ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Yaşasın. Evet şu anda gidiyoruz ve... Ya oha! Kaçıncı olduk biz ya? Beşinci mi olduk? Altıncı olduk herhalde. 250 lira kazandık. 30 tane de bilet kazandık. 50 tane kazanmadık maalesef. Şimdi de başka şeyler yapmak istiyorum. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ağaç evi ufak ufak ufacık düzenlemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ağaç ev öyle bomboş kaldı ve düzenlediğim odayı da size göstermek istiyorum. Ama öyle tahmin ettiğiniz gibi herkesinki gibi klasik olmayacak. Rengarenk bir şeyler de olmayacak. Bakın göreceksiniz ne yapacağımı. Şimdi gidiyoruz. Ev terliğiyle dışarı çıkmış bir penguenimiz var. <laughs> Gerçekten neden ev terliğiyle dışarı çıkmış acaba? Çok merak ediyorum. Benim buna benzer bir çantam var ama pembesi. <laughs> Ay çok tatlı ya. Gerçekten ben en çok arkadaşlar sanırım şeyi beğendim. Bir düşüneyim. Hello Kitty paketini beğendim. Ondan sonra penguen, en sonunda kurbağa paketi. Hayır, kurbağa paketi de çirkin değil ama o kadar da muhteşem denilecek kadar değil bence.
Şimdi o zaman evimizi hemen ağaç eve çeviriyoruz. Çevirdim. Şimdi içine girmek istiyorum. Bakın buraya böyle bir şey yapmışım. Heh! Şimdi size burayı gösterecektim. Asıl aynen öyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan buraya geliyorsunuz. Ahşaba basıyorsunuz. Ve buradan bu şekilde şeyler seçiyorsunuz. Aynen. Ahşap oda yapacağım arkadaşlar. Gerçekten inanabiliyor musunuz? Ahşap oda. Şimdi de evet son olarak rengini ayarlayacağım arkadaşlar. Ve ahşap rengi yapmak istiyorum böyle. Aynen. Şunlar daha mı iyi ya? Bir saniye, daha farklısı var mı? Bir bakalım. Aa, şu var. Ama yok ya, bir saniye. Duvarı bir boyayalım da ona uygun yaparım. Evet, harika oldu bence. İlk odamız tamam. Ağaç evin ilk odasını bu videonun şerefine yaptım. Hadi bakalım, bakın. Nasıl oldu arkadaşlar? Beğendiniz mi? <laughs> Beğendiniz mi? Nasıl? Dur yazayım. Evet, nasıl diyor? İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl arkadaşlar evim? Nasıl? Ay nasıl hiç yazdım ya? Bu nasıl bir şey? Nasıl? <laughs> Ya müthiş diyor. Teşekkür ederim. Beğenmediyseniz söyleyin ama. Biri kaka işareti atmıştı ama <gasps> P yapıyor ya. Neden öyle yapıyorsun? Neden öyle yapıyorsun ya? Öyle yapma. Öyle yapma ya. Evet. Neyse arkadaşlar, kendi kaybeder zaten. Neyse, evet, şimdi gidiyoruz. Evet. Bu videonun şerefine ilk evimizi, yani evimizin, ağaç evimizin ilk odasını yaptık. Şimdi şu evi kullanacağım. Evet, şimdi de arkadaşlar hemen robotun oraya gitmek istiyorum tekrardan ve bir arkadaşımızın evini gezeceğim oraya gitmeden önce. Hemen gezeceğim. Şu ne, Audrey arkadaşımızınkini gezebiliriz ama o yabancı galiba. Esila mesela, Esila arkadaşımızın evini gezebiliriz. Evet, şimdi geldik. Ve evet, güzel, iyi. <laughs> Evet, şimdi şöyle bir üst katı çıkalım. Üst katı nasıl? Biraz sade olmuş sanki. <laughs> Öyle gibi duruyor ama yine de yani bazı odaları galiba o da benim gibi yeni almış eve ama hoş yani. Evet, şimdi de ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Penguen gibi hızlı olmamız gerekiyor. Bu arada paytak paytak. Aa, penguenler ne yapar arkadaşlar? Buzlardan kayar değil mi? Biz de bunları buz olarak düşünüp bunlardan kayacağız. Hadi bakalım.
Bunu nasıl yapacağız? Şöyle bir saniye. Şöyle yapalım. Aynen öyle. Evet, bakın arkadaşlar kayıyor gibi oluyor böyle yapınca. Ondan sonra da buradan suya dalıp balık avlamamız gerekiyor. <laughs> Buradan da balık avlayabiliriz. Evet, gerçekten penguen gibi oldu ama canlandırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir tane pet açacağım ve o pet penguene benzer bir şey çıkarmaya çalışacağım. Penguene benzer bir pet çıkarmaya çalışacağım. Evet, şimdi siyah beyaz bir şeyler açacağım. Aynen, bu güzel. Daha çok mavi beyaz ama siyahlar da var. Evet, şimdi bunu açacağım. Ya bu en düşük seviyeli ama olsun. Ve açtım. Ve ne çıkıyor içinden? Bakın köpek çıktı. Köpüş çıktı ama çok tatlı olsun. Ben beğenmemezlik yapmam, öyle güzel. Penguenlere özel bazı eşyalar almak istiyorum ama bunlar pet eşyaları olacak. Nedense şu daha çok benziyor. Evet, başka şu var. Bu güzel. Bu benziyor bakın. Aynen öyle. Rahat yatak. <laughs> Hadi ve şu da benziyor. Evet, bu da güzel. 15 elmas mı? Ay, görseydim almazdım. <gasps> 100 elmas harcadık, hatta 200 falan ya. İnanmıyorum. Arkadaşlar 110 elmas falan harcadık şu anda bir pet için. İnanmıyorum ya. <laughs> Evet, neyse gidiyoruz şimdi. Evet. Son olarak kuaförde bir yüz yaptırmak istiyorum. Ve yani penguene uygun saç yaptırmak istiyorum. Ondan sonra böyleyken de videoyu bitireceğim. Hadi gidelim. Penguene özel saç. Aslında bu çok yakışmıştı. Bu da güzel oluyor. Sonra buna bakalım. Bu da iyi. O zaman şunu yapalım mı? Bu daha çok uyuyor sanki. Ama bu daha çok uyuyor ya. Tamam. Ay pardon, şu. Bunu böyle gri yapalım. Siyahla beyazın orta rengidir gri. Daha çok uyar değil mi? Ne siyah ne de beyaz. Evet. Penguene benzer bir surat. Bu siyah beyaz aslında. Bu olabilir. Şimdi bakalım buradan. Başka bir şey yok galiba. Aynen öyle. Ama penguene benzer bir surat bulamadım ki. Bu üzücü oldu bakın. <laughs> Aynen öyle. Neyse, bunu aldım. <laughs> Bitirdik. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.